O durdu telefonu nereye durdurttuysam. Şimdi daha uygun bir yer bulmamız lazım telefonu durdurtmaya. Burası olmuyor. Burası olur gibi. Olur mu? Olmaz. Şöyle diklesek. Evet. Arkadaşlar şimdi yine görünmüyor. O zaman şöyle bir şey yapmamız lazım. Şuradan şöyle, evet, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu lan. Çok güzel oldu. Ya da şöyle mi yapsak ya? Böyle düşme ihtimali daha da düşük. Hatta böyle yapalım biz ya. Bence biz böyle yapalım arkadaşlar. Böyle yapacağız. Ama şimdi ya bu telefon düşer mi diye endişeleniyorum yine. Yine telefon düşerse büyük yarrağı yeriz. Büyük yarrağı yeriz. Tövbe tövbe. Haydi arkadaşlar. Bismillah, tövbe tövbe. Telefonu koyacak bir yer bulmuyoruz böyle. Bulunmuyor hatta. Telefonu koyarız buraya. Arkadaşlar bence bizim en iyi mantığımız telefonu şuraya dikleyelim. Şöyle aynen. Burada düşme ihtimali de bayağı düşük. Arkadaşlar beni görüyordursunuz umarım. Herhalde görebiliyordursunuz. Şut çekeceğim. Buradan buraya şut gitmez herhalde. Öyle şu. Yarrağı yedik. Yetişmem lazım. Yetiştik Allah'tan. Yetiştik. Allah'tan yetişebildik. Bir dakika, bir telefonun düzenini birazcık daha yapalım. Böyle birazcık düzeni birazcık bozulmuş. Şöyle gibi. Böyle yaparsak olmuyor. Azıcık yeşillik görünüyor. Şöyle yaparsak telefon düşer. Böyle yaparsak yeşillik gözüküyor. Oha! Şöyle bir şey yapmamız lazım. Evet, şimdi çok iyi görebilirsiniz beni. Bakın şimdi sonuna kadar yukarı atacağım. Bakın şimdi ne kadar yukarı atacağım. Pat! Oha! Oha, ben bu kadar yukarıya da dememiştim. Şimdi şut çekeceğiz.
Bu adam ne kadar korkutucu. Neyse. Topu sürelim. Bunları bacım. Bir saat video yapma challenge'ını çekemedik mecbur telefon düştüğü için arkadaşlar. O yüzden şimdi başlıyoruz yine. Topu yukarıya atacağım ne kadar atabilirsem. Top dışarıya gitti lan. Arkadaşlar topu aldık, top dışarıya gitti. Şimdi bir daha yukarıya atacağız ne kadar yukarıya atabilirsek. Oy! Victor Nelsson! İnanılmaz bir top çıkarışı. Şimdi topu çıkarabilecek miyim? Bak kale şu taraf filan. Oradan çıkarabilecek miyim göreceğiz. Victor Nelsson. Çıkaramadık. Evet, bunu çıkaramadık arkadaşlar. Bunu çıkaramadık. Bunu çıkaramadık. Video kaç saniye sürmüş? 4 dakika var şu an. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi topu şuradan şuraya arkadaşlar. Yine çıkarmaya çalışacağız. Victor Nelsson gibi. Çünkü ben Galatasaraylıyım. 5 yıldız forma aldım bakın. Bakın. Tam görebilirsiniz bak şuradan bir yerde mi? Evet, 5 yıldız var. Hadi. Şimdi Victor Nelsson gibi kaleden çıkarabilecek miyiz? Bakalım. Victor Nelsson! Çıkardık lan. Bir daha deneyeceğiz şimdi arkadaşlar. Deneyeceğiz. Bu sefer çıkaramadık. Çok zor yaptım. Bir daha deniyoruz. Oh! Son anda! Son anda! Son anda! Gördüğünüzde biraz son anda. Bir daha deneyeceğiz şimdi. Oy, yine son anda. Lan çizgiden nasıl çıkarıyoruz biz bu topu? Hadi bakalım bir daha deneyeceğiz.
Bu sefer top dışarı gitti arkadaşlar. Bunu saymıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi bir daha yapacağım. Ah, bu sefer yapamadım. Yani çok zor yaptım o yüzden. Bir daha yapacağız. Bir de bir tane şut çekelim bakalım. Şimdi bir daha gelişini çekelim. Bu da çok iyiydi lan. Bir daha bir gelişine şut çekelim. Bu sefer gelişine çekemedik. Neyse arkadaşlar. Topu çıkarmaya devam. Topu çıkartmaya devam. Hadi bakalım. Allah, bu sefer yapamadım. Çok zor yaptım çünkü. Bir tane şut çekelim arkadaşlar. Gelişine bir daha. Gelişine iyi şut çekiyorsunuz ha. Şimdi topu çıkarmaya devam. Bu sefer bir çılgınlık yapmaya çalışacağım. Şimdi. Direkt. Allah'tan top dışarıya gitti ha. Şimdi bir tane de şut çekeceğiz. Yani gelişine gelirse bir daha çekeceğiz yani. Bu sefer yine gelişine geldi. Gelişine ve gol. Şimdi topu çıkarmaya devam. Devam, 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 devam. Top dışarıya gitti. Topu çıkaracağız. Şimdi topu çıkarmaya çalışacağız yine. Tabii çıkarırız bunu ya. Şimdi bir tane şut çekeceğiz yine. Top yine gelişine vurdu. Oh! Bak top direkten sekip içeri girdi. Şimdi arkadaşlar topu çıkarma antrenmanımız bitti. Herhalde bu 10-15 tane yapmıştırız. Evet, 15 tane falan yapmıştırız. 15'te herhalde ben de şöyle 5'ini falan yaptım. Yani zor arkadaşlar topu çıkarmak. O yüzden yapamıyoruz bazılarını. <laughs> Şimdi topu direğe, üst direğe veya sağ sol direğe böyle yani onu hedef almamız lazım.
Hadi canım. Biz onu orada yapacağız da onun şeyini yapacağız. Oho! Azıcık daha yakınlaşacağız. Şöyle iyi gibi. Evet. Böyle şuradaki yan kaleye vurmaya çalışacağım. Haydi canım. Aa, bir de sıfır yaptık ya şu an. 5 tane yapacağız. Bir de sıfır yaptık şu an. Şuraya getiriyorum. Lan çok yakın. Çok yakın. Aa, çok yakın. Şu anda üçüncüsünde dedik. 6 veya 8 tane yapacağız. Şurayı getiriyorum lan. İşte bu. 4'te 1. 4'te 1. 4'te 1. 4'te 1. Şimdiden 4'te 1 yaptık. 4'te 1 yaptık. Şimdiden 4'te 1 yaptık. Şimdi bir tane daha yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Benim hedefim 3 veya 4 tane yapmak. Şu an 4. vuruşta olduğumuz için 3 tanesini yapmamız lazım. Bunu da bir yapmamız lazım. Şimdi şuradaki kaleyi kullandık. Daha da zorlaşacak şimdi. Bak şimdi şunu kullandığımıza göre orasını artık vuramayacağız. Şuradaki yere veya şu kalenin üstüne vurabileceğiz. Daha da çok zorlandırıyorum şimdi kalemizi. Oy! Çok yakınlar. Şimdi sadece 3 tane yapma hakkımız var. 3 tane yapabiliriz sadece. Yine üst direkten deneyeceğim. Ben bunu saymıyorum kanka. Eğer kalenin içine girirse sayılmıyor. Dışarı çıkarsa sayılıyor. Hadi bakalım. Hala 2 tane deneme hakkımız var. 3 tane yaparsak iyi olur. Arkadaşlar ben bu challenge'da bonus olarak 5 tane daha kullanma hakkım var. Yani 6 tane yapabilirim şu an. 5 tane kullanacağım. Yan direğe gitti, sayılıyor mu sayılıyor. Şu anda 2 tane yapabildik. Aa! Lan top şeyden dışarı çıktı ananız. Bekleyin beyler. Topu almam lazım oradan. Tövbe tövbe. Ananı avradım. Top gitti lan, orada kaldı top.
Nasıl Allah aşkına beyler. Bu arada ben yeni bir tane sistem getirdim. Daha demin hamurun içinden soktuk, hamuraya götürdük ya. Oradan olsa da bir tane yap oluyor. Yani anlayacağınız şu anda 3 tane yaptım. 3. 3 tane yapabildim. Hadi can ya. Bunu yapamadık arkadaşlar. Neyse ben istediğim kadar uğraşacağım kardeşim. Benim için 5 veya 6 olsun yeter. 6 olsun yeter. O kadar yapacağım. 6 yapmam lazım. Hadi bakalım. Arda Güler topun başında. Arda Güler. Arda Güler. Çok yakında ya. Neyse şimdi free kick deneyeceğiz arkadaşlar. 3 tane yapabildik buradan. Free kick'i nasıl deneyeceğimizi sormayın. Sadece free kick'ten kale boş gol atmak yapacağız. Ve şu taraftan falan yapacağız. Bu kadar kolay. Free kick'i ben buradan çekeceğim. Çok zor. Yani çok da uzak. Tam çatala gitti. Artık golü atmamız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gol atmamız lazım. Şimdi frikikten gol atacağız. Kaan Ayhan topun başına geçti. Kaan Ayhan. Kaan. Buradan olmaz ki frikikten. Kaan Ayhan topun başına geçti Kaan Ayhan. Kaan Ayhan vurdu. Anam ya, Kaan Ayhan'ın golünü atmaya çalışırken çok kötü bir şey yaptı. Şu ana kadar bir tane gol atabildik. İki tane denedik. Bir tane gol atabildik frikikten. Haydi bakalım. Frikikten şuradan bir tane deneyeceğim. Barış Alper Yılmaz topun başında. Barış Alper. Barış! Gol! Tam çatala lan. Çok iyi. Şimdi biraz daha uzaklaşacağız.
Hemen arkadaşlar. Ben kameranın tam yanında olacağım. Öyle vuracağım ama kameraya kesin ayağım böyle vurmasın inşallah. Şimdi buradan Kaan Ayhan topun başında. Kaan Ayhan. Kaan Ayhan. Kaan Ayhan. Anam çok yakındı lan. Direğe bile gidebilirdi. Şimdi arkadaşlar frikiyi buradan deneyeceğiz. Direğe yapmaya çalışacağız şuradaki direğe. Bakalım olacak mı? Aynen ya, aynen. Aynen çok iyi. Şimdi birazcık yakınlaşacağız. Ne? Tamam. Arkadaşlar video bitti, gidiyoruz.